Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar size kötü bir haberim var. O sıfırdan Fortnite hesap videoma devam etmeyeceğim. O hesabı bırakıyorum. Ve büyük ihtimal ana hesabımı da bırakacağım arkadaşlar. Yoruldum çünkü. Yani bıktım artık. Ben yıllardır bu oyunu doğru dürüst oynayamamışım zaten. Yapı yapamıyorum. Doğru dürüst yapı yapamıyorum. Yani Chapter sıfır sezon altıdan beri oynuyorum aslında. Eski hesaplarım tabii yok. Hepsi silindi. O senelerden beri yani ben yani bir sürü hesabım gitti zamanında Fortnite oynadığım zamanlarda. Gerçekten yani ben bıktım artık. Yani olmuyor işte. Yapamıyorum. O yani benim benim o zamanlar bilgisayarım olsaydı internet kafede oynamak zorunda kalmazdım. Olmuyor arkadaşım yani olmuyor. Yani gidip de kendime tuş ataması yapacağım. Ee, yok şu hassasiyet bu hassasiyeti yapacağım. Olmuyor arkadaşım. Olmuyor. Ben bırakacağım ya. Ben Fortnite'ı bırakacağım. Boşuna para vermiş oldum oyuna böylelikle de. Ee, yani ben artık istemiyorum. Yani olmuyor. Sıfır inşa zaten sevmiyorum. Ben Fortnite'ı oynamak istememin sebebi bu build olduğu için. Ya çocukken çok istedim ben bu oyunu. Çocukken çok istedim. Ortaokul beşinci sınıftan beri ben bu oyunu oynamak istedim. Oynayamadım. Yarım yamalak oynadım. Olmadı arkadaşlar. Olmuyor. Benim umudum kesildi artık yani. Benim umudum bu oyundan kesildi. Ben bu hesabı yüz altmış iki, yüz altmış iki sanırım. yüz altmış iki veya üzeri seviye yaptıktan sonra yapabilir miyim bilmiyorum. Oyunu bırakacağım artık. İstemiyorum ya. Ya istemiyorum. Ya bana diyorlar oyunu bırakma ara ara gir diyorlar. Ya ben olmuyor abi. Yıllardır oynuyorum ben bu oyunu. Olmuyor. Olmuyor. Ben düzgün edit açamıyorum. Adamlardan hızlı build yapıp edit açamıyorum. Bitti ya artık yani. Ben yoruldum ya. Yoruldum ya. Destek de kalmadı. Ya bir de sonra gelip de burada söylüyorsun derdini, sıkıntını. Açma herkese diyorlar. Bana evdeki ailem bana diyor. Ya herkese her şeyini söyleme. Sıkıntılı olduğunu söyleme. Yani paylaşma deyip duruyorlar. Ya ben zaten hayatım boyunca, ben çocukluğum boyunca, bütün çocukluğum boyunca içime kapanık bir insan olarak yaşadım. Benim çocukluğum içime kapanık olarak geçti. Ben içime kapanık birisiyim. Kimseye derdimi anlatmam normalde. Yani gerçekten fazla oldu. Yani ben bir oyunda ben bir oyunda sürekli kaybedeceksem ben yani Bir işi zaten yapamam, yapamıyorum. Konuşamıyorum şu an yani. Ya bir işi zaten doğru dürüst yapamıyorum. Oyunları da oyunları da düzgün oynayamıyorum. Ya ben niye varım ki zaten? Yani e, hem iş yapamaz hem de oyun oynamayı beceremeyen ben. Yani gerçekten sıkıldım artık ya. Sıkıldım artık. Fortnite gibi oyunları niye oynayamıyorum ben? Gerçekten anlamıyorum. Yani nasıl diyeyim yani online oyunların hiçbirini oynayamıyorum. Araba oyunu olsun, şey olsun hiçbirini oynayamıyorum. Niye böyleyim bilmiyorum artık. Sıkıldım bu durumdan ya. Sıkıldım ya. Adamların yaptığını aynısını veya benzerini yapmaya çalışıyorum, olmuyor. Yani Fortnite'da e, nasıl desem kendi ayarını bulmaya çalışıyorsun bilmem neydi. Ben o, o, o konuda iyi değilim. Ben Fortnite'ın klasik tuşlarına alışmış bir insanım. Yani yapı tuşlarımı sorsanız Z, X, C, V'yi ayarlı yani. Orijinal tuşu bu Fortnite'ın. Tek fark ne? Q ile F'yi, F'de bir değişiklik var. O da ne? Kazmayı Q'ya aldım. F'ye de yapı düzenlemeyi aldım. Bir o var yani. Aa yani e, e, destansız şekilde yapı editleyip şey, adam öldürme, adam öldür desen yok yani, sıfır. Ben yani sıkıldım ya, içim daraldı arkadaşlar. Bunu kaçıncı kez söyleyeceğim artık bilmiyorum. Söyleyecek bir şey kalmadı. Ben yoruldum abi. Ben bıktım artık. Zaten kanalımın abonesi doğru dürüst artmıyor. Yani farklı farklı oyunlar, ne kadar farklı farklı oyunlar çekmeye çalışsam da zaten bu bilgisayarda da artık oyun indirmiyorum. Genshin Impact'te de geri dönmeyeceğim. Çünkü Genshin Impact'te bir ay oldu neredeyse. Yani yarın benim Genshin Impact hesabım sıfırlanıyor. Yarın başlamayı düşünüyordum. Başlayamayacağım artık ya. Her oyunda bir sıkıntım çıkıyor yani. Ee, sıfırdan başlıyorsun. Olmuyor. Yok yani. Yok. Ya hiç oynama daha iyi. E hiç oynamayınca da canın sıkılıyor. Ne yapacaksın? Olmuyor arkadaşım, olmuyor. Zaten insanlara karşı olan ilişkim ee, zayıf. Yani arkadaşlık ilişki, kardeş ilişkisi falan. Hepsi zayıf bende yani. Zaten öfke sorunum var. Bir de dikkat eksikliğim yüzünden Fortnite gibi oyunları oynayamıyorum. Yani ben yıllarca yani bu oyunu ilk çıktığından beri peşinde koşturan ben bu oyunu oynamak istemiyorum artık. Yani nasıl bir saçmalık olduysa artık bana olmuş. Yani Fortnite'da bozuldu iyice artık da doğru dürüst de oynanmıyor. Daha ne diyeyim yani, anasını satayım geldik şurada oyuncu bilgisayarı aldık. R T X dört bin altmış e, ekran kartlı Ryzen beş beş bin altı yüz işlemcili bilgisayar aldık. Anasını satayım DirectX on bir on ikide oynayamıyorum artık şu güncellemeler yüzünden.
Al işte ne oldu şimdi? Yani ne oldu? Performans moduna geçtik. dört yüz F P S oluyor. He tamam. E, de- abi yüksek F P S almak da artık bir işe yaramıyor. Ya ben oynayamadıktan sonra yüksek F P S alsam ne oluyor? Harbiden ne oluyor ya? Adam bana aim'i tutturup beni yapı kurarken e, öldürdükten sonra ne anlamı kalıyor ki? Ben yoruldum arkadaşlar ya. Ya zaten e, bir tane çocuk vardı, e, Fevri diye. Yani gerçek ismi Rüzgar. Fevri diye bir arkadaş var. O bana konsol ayarları gösterdi. Ben klavye mouse'tan yıllardır oynadığım halde klavye mouse'ta oynayamıyorum diye. Konsol ayarları gösterdi bana. Ya geldik telefondan, e, WhatsApp'tan aradık birbirimizi. Görüntülü arama açtık. İşte gö- şunu şöyle yap, bunu ya öyle yap. Öyle test et. Kendin yapmaya çalış. Şunu şöyle yap. Bu ayarı değiştir. Şu bu hangi daha mı iyi diye bak diye. Çıktı en sonunda işte. WhatsApp aramasından çıktı önce. Sonra Fortnite'tan çıktı. Benim iyice moralim bozuldu. Zaten klavye mouse oynarken e, sıkıntı çıkıyordu. Ben yoruldum arkadaşlar. Ben yo- yani yapamıyorum. Bana konsolda şey yapsanız, bana konsolda da öğretseniz, bana telefonu da öğretseniz, bana bilgisayar da öğretseniz olmuyor arkadaş. Yıllardır ben bu oyun ilk çıktığından beri oynamak istedim. Al oynadım, elime ne geçti? Hiçbir şey geçmedi. Al eğlendirmiyor. İçim daraldı arkadaşlar. Ben yoruldum artık ya. Ben yoruldum artık. Ya z- zaten yani söylemek istemiyorum ama söyleyeceğim artık, yani maddi sıkıntıdayım. Yani şimdi ne, nasıl maddi sıkıntıdasın? Sende R T X dört bin altmış bilgisayar var. Yani böyle şey yapıyorsunuz, yani olmuyor arkadaşım, olmuyor. Yani her benim bilgisayar ne kadar iyi olsa da oyunlarda kötüyüm ben işte. Anlayın artık. Ben oyunlarda kötüyüm. Ya benden oyuncu olmaz abi. Benden oyuncu falan olmaz. Ben yoruldum artık. Ben sıkıldım. İçim daraldı. Bu oyunu oynuyor oynuyor. İçim daraldı yani. Hep ölüyorum. Hep ölüyorum. Yakın rushlayamıyorum. Yakından rushlayıp bu fight atmak istiyorum. Olmuyor. Olmuyor. Uzaktan rushlayayım dese hadi aim'imi adamı birkaç defa vuruyorum. Tak gitti. E, o da o, o ekiple de oynuyoruz diyelim. Adamı bayılttım. Adamı arkadaşı tekrar kaldırıyor. Ve adamı bitirmek için yakından saldırayım diyor. İkisi geliyor, dalıyor, bitti. Boşu boşuna build fight. Sıfır inşa oynayayım desem. Sıfır inşayı zaten sevmiyorum. Fortnite gibi oyunlarda. Fortnite gibi yapı kurmalı oyunlarda ben sıfır inşa oynamam. Bitti. İstemiyorum arkadaşım. Böyle saçmalıklar istemiyorum. Yok arkadaşım. Benden bu kadar ya. Söyleyecek başka bir şeyim yok. İçim daraldı benim. Bay bay.